1 Ocak itibarıyla %6'lık ÖTV zammı pompaya yansırken aynı hafta benzine 1.27 TL ve motorine 1 TL tekrar zam yapılmıştı. LPG'ye ise 8 Ocak'ta 49 kuruş indirim yapıldı. Bugün yapılan 1.47 kuruşluk zamla birlikte motorin fiyatı 50 TL sınırına dayandı. Kayseri'deki araç sürücüleri fiyatlardan dert yandı. Vatandaşlar artan fiyatlar nedeniyle artık araç kullanamayacak hale geldiklerini ifade ettiler.
Abi ben dün depoyu fullledim.
Öyle mi?
Aynen. Benzin, aracın benzinli. Kendi şahsi aracın benzinli, bu şirket arabası benzinli. Abi 45 lira mı 46 lira mıydı? Yaptım abi, toplamda 100 kilometre var yok. Aracım 650 lira aldı. Şahsi aracım evet. Ya bu şirket arabası, şahsi aracıma zorlanıyorum abi. Yani aylık bir asgari ücret kadar da aracım yakıyor.
Ne yapacağız?
Abi yapacak bir şey yok. Şimdi Ben biniyorum.
Binmeyeceğiz mi?
Yani zor biniyorum. Bekar olduğum için biniyorum. Evli olsam binemem. Bu şekilde. Aylık yani 5-6 bin lira, 8 bin lira yakıta vererek ben binemem aracıma.
Allah yardımcımız olsun.
İşte yine enflasyonla yüz yüze kalacağız. Başka çaresi yok.
İnsanlar araca binmeyecek mi?
Biniyor canım. Bizim vatandaşta öyle bir şey yok. Yani yakıt fiyatı yükseldi diye araca binmeme gibi huyu yok.
Vallahi alıştık artık. Mecburuz. Binmek zorundayız. Ticaretimiz devam ediyor, işimiz gücümüz devam ediyor. Sosyal hayatımız devam ediyor. Mücadele edip alışmak zorundayız yani.
Mecbur mu yani?
Mecburuz, yapacak bir şey yok.
Ne olacak böyle fiyatlar?
Yani bir yerde muhtemelen duracak ama bizim ekonomik şartlarımızın biraz da iyileşmesi lazım. Alım gücümüzün artması lazım. Akaryakıtın artık geriye gelmesini bekleyemeyiz yani. Ama alım gücümüz biraz da artarsa o biraz da kullanımını kolaylaştırır bizim için. Ya biraz da ekonomik bineceğiz. Artık öyle daha serbest kullanamayacağız. Hesabını yapacağız. Tasarruf edeceğiz.
Yani dolar aynı duruyor, euro aynı duruyor. Petrol fiyatları belki biraz artıyor, bir şey diyemem ama bu sene sanırım üçüncü zam bu. Üçüncü defa zam yapmanın mantığını ben de çözemedim yani.
Cuma günü bir daha geliyor.
Yine geliyor. Yani niye bu kadar geliyor anlamıyorum. Altın mıdır bu? Nereden çıkıyordur? Nereden getiriliyordur? Vatandaş olarak biz tepkiliyiz yani.
Tepki olarak ne yapıyorsunuz?
Gazlı arabaya biniyoruz. Gazlı bu arabamız. Gaz almaya korkuyoruz. Bir yere gidemiyoruz. Nevşehirliyim. Nevşehir'i ziyarete gidemiyoruz mesela. Yani binmemeye çalışıyoruz.
Mecbur kalırsam biniyorum. Yoksa binemiyorum. Emekliyim zaten. 2 milyon, 2,5 milyona doluyor. Zaten aldığımda 12,5.
Öyle mi?
Aynen.
Her zaman bilmiyor musunuz?
Yok ya, neden bileyim. Dişe geldim de onun için biliyorum.
Ayda yılda bir yani.
Aynen.
Bundan sonra ne olacak hiç mi bilmeyeceğiz?
Bağlayacak duracak, yapacak bir şey yok artık.
Bizimki LPG'li, biraz daha ucuz. Ona dua ediyoruz.
LPG olmasa?
LPG olmasa zor. Benzinle vallahi bilemeyiz.
Şimdi de bilmekte güçlük çekiyor musunuz aracı?
Çekiyoruz. Çekiyoruz.
Ne kadar sıklıkta kullanıyorsunuz?
Vallahi ben şehirler arası biraz fazla gidip geliyorum. Bayağı bir iki güne bir alıyorum vallahi.
O zaman siz daha iyi biliyorsunuzdur etkisini.
Aynen. 2 güne bir vallahi şey alıyoruz.
Burada insanların gelir düzeyi çok önemli. Karşılayabildikleri sürece akaryakıta gelen zam çok bir şey etkilemez. Ama insanların karşılama gücü olmadığı zaman akaryakıt değil ekmeğe gelen zam bile insanları çok zorlar. O yüzden gelir düzeyini artırmak lazım insanların.
Zorluyor mu?
Bu yüzden de hani hükümetimizin de olsun, işverenlerimizin de olsun çalışanlarını, vatandaşlarını desteklemesi lazım. Öyle şunu yaptım oldu, bunu yaptım oldu tarzında oldu diye getirmeden bir şekilde bunu halledip makul değerlere getirip insanları enflasyona ezdirmeyeceğiz deyip de %47-48 enflasyon olup da eğer siz bunu %25 gibi, %15 gibi, 30 gibi artışlarla ezdirmemeyse bu çok yanlış bir düşünce.
Battık hocam ya. Şehir içine giremiyoruz. Korkuyoruz artık.
Ciddi.
Vallahi binmemeyi düşünüyorum artık.